Herkese Seyri ve kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Oğulcan. Bugün bir Sanalika videosu daha paylaşıyorum sizlerle. Videomun amacı Disney Channel'da yeni çıkan bir çizgi dizi Aslan Koruyucular. Sanalika onunla ilgili bir görev vermiş. Yeni bu görev Sanalika'da. Aslan Koruyucuları Olimpos 6. ve 5. caddelerde bulabilirsiniz. Görevi buradan alıyoruz. Evet, burada görev yazıyor şu şekilde.
Bozkırlardan yüksek ağaçlara. Yolumuz bir mutlu yaşamdır. Bu ne de güzel, bu ne güzel bir gün. Bu ne de güzel, bu ne güzel bir gün.
Şimdi Cadde 11'de bulunan Sanalika Medya Merkezi'ne gideceğiz arkadaşlar. Görevi al dedim. Evet, şimdi gidiyoruz.
Yolumuz bir mutlu yaşamdır. Bu ne de güzel, bu ne güzel bir gün.
Evet arkadaşlar, Cadde 11'e doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar bu motor şeylerini çok beğendim ya. Motor aksiyonlarını çok beğendim. Ama Sanil değeri oldukça yüksek. O nedenden dolayı alamıyorum, sahip olamadım hiç. Bu sokakta maskeli dolaşan bir kız. The Nurse. Hassas diyor. Yüreğini kolla, ölmeden çürüyorsun diyor. Burcu hashtag'ı var. Evet arkadaşlar, cadde bir her zamanki gibi yine çok kalabalık. En kalabalık cadde de burası oluyor. Hiç anlayamıyorum. Arkadaşlar burada bir taş standı var ama standı tıklayamıyorum. Bir de ekran kasıyor, oyunu kasıyor. O nedenden dolayı özür diliyorum. Evet arkadaşlar, medya merkezine geldik. Şimdi medya merkezine gideceğiz. Bu cadde de kalabalıkmış. Evet arkadaşlar, medya merkeziymiş gideceğimiz yer. Sanalika Medya Merkezi. Evet, aşağıya tıklıyoruz. Burada yazıyor görevimiz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci el dükkanına gideceğiz. Hemen 4G'yi çıkarıyorum. 4G ile ışınlanacağız şimdi. Cadde 12.
Ve cadde 12'de kalabalık bugün. Evet arkadaşlar, ikinci el dükkanında da görevi tamamladıktan sonra yeniden direkt cadde 6'ya gidiyoruz. Olimpos Cadde 6'ya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Olimpos 6'ya geldik. Şimdi buraya tıklıyoruz ve görevi tamamlamış bulunuyoruz. Görev sonunda bizlere 50 sanil veriliyor. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.